Trump piyasaların patlayacağını söylüyor. Artık bu piyasaların komple yeşilleneceğini ve uçup gideceğinden bahsediyor. Burada bahsettiğim kripto para piyasaları değil, Amerika borsaları arkadaşlar. Oradaki piyasaların uçacağını gösteriyor. Fakat diğer yandan da sabahki açılışa şöyle bir baktığımızda da piyasadan 1.65 trilyon dolardan fazla para hop yok oldu gitti. Bitcoin totaline baktığımızda, parasına baktığımızda 2,5 trilyon gibi bir para var. Büyük paralar dönüyor. Diğer yandan da baktığımız zaman Binance artık eski kripto paraların çoğunu delist ediyor. Delist'in edilmesiyle beraber %40, %50'lik düşüşler oluyor. Hatta delist etmesine bile gerek yok. Bir anda sabah kalktığınızda %50'lik bir düşüşü görüyorsunuz ve diyorsunuz ki ya bunlar döneminde aslında çok iyi projelerdi. Binance bunları listelemek için deli gibi uğraşmıştı ve piyasada gerçekten büyük rüzgarlar estirmişti. Ama günümüze geldiğimizde ise bu artık diyor ki Binance yeter. Binance borsasını listelemeye başladığı kripto paralara baktığımızda artık ikinci bir MEXC, ikinci bir Gate.io tarzı olma yolunda ilerlediğini görüyoruz. Hemen arkasından Bitcoin'e baktığımızda Trump'ın açıklamalarından sonra yine yukarı yönlü hareketlerini gerçekleştiriyor ve geriye doğru gidiyor. Şu ufacık hareketinde bile altcoin'lerde yine yukarı yönlü ivmeler kazanılıyor arkadaşlar. Aslında piyasanın çok önemli noktalarına, çok önemli döngülerine yavaş yavaş adımlar atılmaya başladı. Neden? Çünkü artık çoğu yatırımcı kaçıyor. Çoğu yatırımcı artık diyor ki Allah belasını versin piyasanın. Zararında malı boşaltıp kaçanların sayısı çoğaldı. Ve piyasanın da tam ne olarak kestirdiğini artık kimse anlayamıyor. Burada ne demek istedim aslında? Bundan bir öncesine baktığımızda herkes piyasayla alakalı uçacağız, kaçacağız, işte gideceğiz, edeceğiz tarzında olayları, işte mega rally, ultra bilmem ne boğa başladı olaylarını söylerken fenomenler de dahil olmak üzere şu an piyasaya baktığınızda bu hava yok değerli arkadaşlar. Bu havanın olmaması aslında çok çok güzel bir durum. Bu durumdan faydalanıp bir şekilde yavaş yavaş ivmeyi yukarı yönlü hareketli olacağına emin olabilirsiniz. Şu an görmüş olduğunuz üzere de Bitcoin dominansı 63'lerden sert bir şekilde aşağı yönlü hareketlerini başlattı arkadaşlar. Bu aşağı yönlü hareketlerinin gitmesi, yani bunun aşağı yönlü harekete doğru giderken Bitcoin'in bununla beraber yükselmesi altcoin'leri ciddi şekilde rahatlatıyor. Emin olun ki şurada görmüş olduğunuz üzere yükselen kanalın kırılımı gelecektir ki şurada da 4 saatlik mumda da eğer bu kapanış gelirse artık burası tamamen aşağı yönlü hareketlerin olacak ve RSI'ye de bakmış olduğunuz üzere de artık RSI'da fazla alım noktası olarak gösterilen rakamlarda, yani 70'in üzerinde iki kere retest olmuş. Bu retestten sonra da artık bu da yönünü aşağı yönlü çekecektir ve altcoin'lerdeki asıl rahatlamayı biz o zaman göreceğiz. Şu an işte Bitcoin'in düşmesi çıkması sizi tamamen biliyorum manipüle ediyor olabilir, psikolojik olarak sizi darma duman ediyor olabilir ama bence grafik ekranlarını bir süre kapatın ve bu kapatmadan sonra bence bir süre bakmamaya özen gösterin. Aksi takdirde elinizdeki malı zararda satacaksınız arkadaşlar. Bunun garantisini size verebilirim. Çünkü ne kadar çok grafiğe bakarsanız bakın bu artık sizi psikolojik olarak bitirecek ve satış işlemini gerçekleştireceksiniz. Grafiği açıp 15 dakikalıkta veya işte 1 dakikalıkta bakmak veya saatlerce grafiğe bakmak sizi bu piyasalarda İşte ben bu Bitcoin'e şimdi bakayım belki yükselir tarzında bir şey olmaz. Yani sizin bakmanız Bitcoin'deki fiyat hareketliliğini gerçekleştirmiyor. Siz sadece buraya bir yatırım yaptınız ve bu yatırımınızda artık uzun süreli olarak bekleteceksiniz. Şimdi tekrardan Bitcoin grafik ekranına geri dönüyoruz. Fakat grafik ekranında aylık olarak açtım. Yani her grafik şurada mum görmüş olduğunuz üzere bir aylığı temsil ediyor. Bizim yaşadığımız zaman yani süreç tam olarak şu süreç değerli arkadaşlar. Ve tam şurada görmüş olduğunuz üzere bu sürecin hemen akabinde de büyük boğanın geleceğini artık bize yavaş yavaş sinyallerini verecektir. Şimdi piyasada, Twitter'da veya buna benzer sosyal medyalarda şöyle bir durumla karşılaşıyorum. Boğa ne zaman, yani tarih olarak ne zaman olacak? Ne zaman başlayacak? İşte Nisan'da, Mayıs'ta mı, Eylül'de mi? Bununla alakalı net bir tarihi emin olun ki kimse veremez arkadaşlar. Eğer bu konuyla alakalı size net bir tarih veriyorum diyen arkadaş varsa da direkt olarak engelleyin, bırakın gitsin. Yani o adamdan size fayda olmaz. Çünkü bu tip piyasalarda herhangi bir tarih, herhangi bir saat, herhangi bir zaman dilimi veya teknik analiz veya temel analiz tam olarak çalışmaz. Neden çalışmaz? Çünkü bugün temel analize baktığınızda piyasa evet boğasını başlatacak dediğinizde bir bakarsınız piyasadan bir haber, işte bir savaştı, Çin'di, oydu buydu der. Piyasa darmadağın olur arkadaşlar. Siz piyasanın tam döngüsüne bakarsınız. Evet Bitcoin artık buradan düşecek, gidecek, öldü bitti dediği noktaya gelirsiniz. Temel analizden bir haber çıkar gelir ve bir bakmışsınız ki piyasa büyük koşusuna başlamış ve Bitcoin'e oluk oluk para akıyor. İşte tam olarak burada yapmanız gereken nokta, hani aslında piyasa çok basit. Aşağıdan alıp yukarıda satacaksınız ama sadece bu döngüleri çok iyi şekilde ayarlamanız gerekiyor. Bu döngüleri çok iyi bir şekilde ayarlarsanız emin olun ki bu piyasalardan çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Ama kazanabilmeniz için de öncelikle grafik ekranlarına bakmamanız gerekiyor. Ne kadar çok bakarsanız o kadar çok büyük sorunların içerisine girersiniz. Şu an için bu konularla alakalı söyleyebileceklerim bunlar. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.